Uzun zamandır yoğun bakımda tedavi görüyordu. Daha birkaç gün önce sevindiren bir haber gelmişti. Fakat aniden üzücü bir haberle sarsıldık bugün. Türk müziğinin sevilen isimlerinden müzisyen ve oyuncu Özkan Uğur aramızdan ayrıldı. Kalbimizde derin bir üzüntü yaratıp boşluğa düşürdü bizi. Onun enerjisi, müziği ve eşsiz kişiliği hayatımızı renklendiren bir ışık gibi parlamıştı. Ancak bugün bu ışık sonsuzluğa doğru yolculuğuna başladı. Özkan Uğur müziğe olan tutkusu ve yeteneğiyle pek çok kişinin kalbinde taht kurmuş bir sanatçıydı. Hepimizin hafızalarında unutulmaz şarkıları ve ona özgü yorumlarıyla yer etti. Sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda bir oyuncu olarak da büyük başarılara imza attı. Birçok projede yer alarak izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Sahne performansları, enerjisi ve samimiyetiyle her zaman sevgiyle anılacak bir isim olmuştu. Özkan Uğur müziğin yanı sıra insanlık değerlerine de önem veren bir sanatçıydı. Sosyal sorumluluk projelerinde aktif olarak yer alır, insanlara yardım eli uzatırdı. Kendi imkanları ölçüsünde toplumun ihtiyaçlarına duyarlılık gösterir ve bu konuda örnek olurdu. Sanatıyla sadece eğlendirmedi, aynı zamanda insanları düşünmeye, duyarlı olmaya teşvik etti. Bugün Özkan Uğur'un kaybıyla birlikte Türk müzik ve sanat dünyası büyük bir kayıp yaşadı. Onun enerjisi, yeteneği ve duruşu her zaman hatırlanacaktı. Ancak onun bize bıraktığı miras, müziği ve sanatı sevmek, hayatı dolu dolu yaşamak, başkalarına yardım etmek ve insanlık değerlerine saygı duymak şeklinde oldu. Özkan Uğur, müzik sahnesindeki yerini sonsuza kadar koruyacak bir isim olacak. Şarkılarıyla, filmleriyle, tiyatrolarıyla, anılarıyla ve sevgi dolu yüreğiyle bizlere ilham vermeye devam edecek. Onu asla unutmayacak ve müziği aracılığıyla sonsuza kadar yaşatacağız. Özkan Uğur'u kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Ailesine, sevenlerine ve tüm Türk müzik camiasına başsağlığı diliyoruz. Maalesef Özkan Uğur'u kanser nedeniyle kaybettik. Mekanı cennet olsun güzel insan. Işıklar içinde uyu.